Adil Serdar Saçan ve diğer yargılananlar hakkında İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen işkence davasında verilen beraat kararına Sayın Cumhuriyet Savcısı itirazda bulunmuştur. Sayın Savcının Yargıtay Ceza Dairesi'ne sunduğu temyiz dilekçesi şöyledir. Müdahillerin on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz günü akşamı evlerinden, işyerlerinden, Bilim Araştırma Vakfı'nın merkez ve şubelerinden veya arkadaşlarının evlerinden gruplar halinde gözaltına alınmış, organize şube müdürlüğüne götürülmüşlerdir. Orada nezaret odalarında, sorgu odalarında, koridorda haddinden fazla sürelerde bekletilmiş, ayakta tutulmuş, suç ortaklarının isimlerini, faaliyet alanlarını, Adnan Oktar ile bağlantılarını, hangi örgüte mensup olduklarını, ne gibi eylemlerde bulunduklarını söylemelerini istemiş, istedikleri cevapları alamayınca saç çekme, hakaret, tehdit, kabadayak, sırt ve yüze vurmak, askıya almak, testis sıkma, üzerlerine soğuk su döküp açık pencere önünde soğukta bekletme, kalorifer veya sandalyelere kelepçeleme gibi eylemlere muhatap kılmışlardır ve söylemedikleri ifadelerini içeren ifade tutanaklarını onlara bu şartlarda imzalatmışlardır. Mağdurlar yakınları aracılığı ile veya çıkarıldıkları Devlet Güvenlik Cumhuriyet Savcılığında ifade verirken veya çok sonradan bu durumu şikayet etmiş, haklarını aramışlardır. Kamu davasının takipsizlik kararından sonra açılmış olmasının da delillerin yetersiz olduğu yönündeki mahkeme gerekçesi ve diğer gerekçeleri yerinde görülmemiş, işkence suçunun alınan adli tıp raporları, mağdurların birbirlerini tamamlayan ifadeleri, özel olarak alınan ceza hukuku mütalaları ve uzman kişilerden alınan özel raporları ve tüm dosya kapsamından yedi yüz altmış beş sayılı T C K'nın dört bin dört yüz kırk dokuz sayılı yasayla değişik iki yüz kırk üç maddesinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin altı bin üç yüz altmış altı sayılı yasa ile on sekiz sıfır beş bin dokuz yüz elli dört tarihinde kabul ve onayladığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üçüncü maddesinde tarif edildiği şekilde oluştuğu kanaatindeyiz. Sanık Adil Serdar Saçan'ın amir olması nedeniyle ve kanunsuz emir vermesi suretiyle suça azmettirme eylemini işlediği, mahiyetindeki diğer sanıkların bu kanunsuz emri yerine getirmeleri de suçu işlediğinin ayrı bir kanıtıdır. Esas hakkında mütalaamızda belirtildiği şekilde her üç sanığın dört bin dört yüz kırk dokuz sayılı yasayla değişik yedi yüz altmış beş sayılı T C K iki yüz kırk üç ve seksen maddeleri gereğince ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı yasanın yedi taksim iki ve beş bin iki yüz elli iki sayılı yasanın dokuz taksim üç maddeleri göz önünde tutulması suretiyle ve lehlerine olması itibariyle cezalandırılmaları yerine beraatlerine karar verilmesi hakkaniyete uygun düşmemiştir.
Bu itibarla kararın bozulmasına karar verilmesi arz ve talep olunur. on üç Ocak iki bin on iki Mehmet Emin Selimoğlu, İstanbul Cumhuriyet Savcısı.